Hiçbirimiz bilmiyoruz adlarını. Bir meclis olarak buna bir el atmamız lazım.
Evet.
Yani en azından hayatlarını bilemeyebilirler ama bir 10 tanesini sayabilir. Çünkü o kadar önemli ki.
Şey unuttum hocam. Bir de ilk diktiğimiz fidanları bu kent konseyi bayanları olarak dikelim ve adı olsun diye düşündük kendimizce. Daha sonra da işte ziyarete gelen herkes kendi adına bir fidan. Mesela Mart'ta gelmedi de diyelim ki Temmuz yenilenerek, büyüyerek insanlar dediğim gibi kendi adıyla dikilen fidanı internetten ne olduğunu, meyvelerinin fotoğrafları çekilip gönderilebilir.
Canlı kalsın. Hem üniversitemizi tanımış olsun arkadaşlar, hem de bizleri tanımış olması anlamında bir araya geldik. İleriye dönük güzel projelerimiz var. Bunları dönem dönem sizlerle de paylaşacağız. Belediyemizle de. Çünkü konseyimiz belediyenin bünyesinde olan bir konsey. Umarım gelecekte şehrimize güzel değerler katarız. İnsanlarımızla diyalog içerisinde iç içe daha güzel şeylere adım atarız. Tek temennimiz bu. Bu sistem gönüllülük esasına dayanan bir sistem. Burada birçok insan içlerinde bir özveriyle bu girişimin içerisinde. Dolayısıyla da hayırlı olsun diyoruz. Memleketimize, şehrimize güzel değerler katsın diye bir beklenti içindeyiz.
Hı hı.
Bizler de bununla çalışmaktan gurur ve onur duyuyoruz. İsterseniz hocam arkadaşları tek tek tanıyalım. Size kendilerini tanısın. Beni zaten tanıyorsunuz. Bu anlamda arkadaşlarım da tanıdığı için diğer arkadaşlarımızla devam edelim.
Yani başkanımız sağ olsun, belediye başkanımız bu konularda oldukça güzel kararlar veriyor. Kent konseyinde de aynı şekilde, işte gruplarda da aynı şekilde. Bunlar elbette bir şehrin gelişmesinde, kültürünün gelişmesinde, şehrin tanıtılmasında önemli şeyler. Ben bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Hocam da söyledi, gerçekten şöyle tanışırken de gördüm, her biriniz farklı alanlarda öne çıkmış insanlarsınız. Bu da elbette önemli. Farklı açılardan bakacak insanların bir araya gelmesi önemli. Şehre büyük katkısı olacağını düşünüyorum.
İnşallah.
Yani üniversite olarak da zaten hocalarımız da buradalar. Yapacağımız ne varsa kent konseyine yahut şehre yapacağımız ne varsa ona da hazırız. Çalışmalarınızda herhangi bir katkımız olacaksa onları da yapmaya şimdiden hazır olduğumuzu söyleyelim. Yine Osmanlı şehzadeleri, işte padişahları Edirne'dedir yahut İstanbul'dadır, Bursa'dadır.
Belki bir istisnası burada Kanuni'nin oğlu Şehzade Beyazıt, Abdülvahap Gazi Türbesi'nin orada. Yine burada devlet kurmuş, başkenti Sivas olan devlet kurmuş. Kadı Burhanettin'in kabri burada. Bakın devlet adamlarından en az 3 kişi var şu anda. Bunların dışında manevi mimarlar dediğimiz insanlar var. Mesela Şemseddin Sivasi gibi, Abdülvahap Gazi gibi. Yani bir tanesi bile bir şehre yeter, bir şehri tanıtır. 2002'de ben Sivas'a döndüğüm zaman Şemseddin Sivasi üzerine işte çalışma yapılması gerektiğini hep söyledim. Sivaslı işte şairlerle ilgili çalışmaları yaptım. 2015 yılındaydı sanıyorum. Şemseddin Sivasi yılı ilan ettik ve yıl boyunca biz etkinlikler yaptık Şemseddin Sivasi adına. Belediyemiz sağ olsun o dönemde de Şemseddin Sivasi'nin kitaplarını hazırladık. 24 kitabı var Şemseddin Sivasi'nin. Onların hepsi basıldı. Bir başka özelliği işte Şemseddin Sivasi Mevlidi. Çok sayıda mevlid var ama okunan mevlid sayısı tarihte bildiğimiz 3 tane. Bir tanesi işte Süleyman Çelebi'nin hep okunan mevlidi. Diğeri Akşemseddin'in oğlu Hamdullah Hamdi'nin Ahmediye isimli mevlidi. Bir diğeri de Şemseddin Sivasi'nin mevlidi. Şemseddin Sivasi'nin mevlidi son zamanlara kadar okutulduğunu biliyoruz. Kilis'te okunuyor, hala okunuyor. Orada Şemseddin Sivasi Mevlidi okuyan insanlar var. Hatta bir sempozyum yapıyoruz Kilis 7 Aralık Üniversitesi ile. Bir oturumda da o işte Mevlid'i okuyan yaşlı bir zatı da buraya getirmeyi düşünüyoruz. Bunu mesela tekrar bir gündeme getirdik ki Şemseddin Sivasi'nin Mevlidinde bir vasiyeti var. Senede bir kez okunsun diye. 2015'ten bu yana Sivas'ta artık okunuyor. Yani 2015'e kadar veya 2000'li yılların başında diyeyim, Sivas'ta Şemseddin Sivasi'nin türbesinin yerine dair bir şey yoktu. Meydan Camii'ne gidenler bile bilmiyorlardı orada. Yapılan çalışmalarla artık Şemseddin Sivasi birçok yere isim verildi. Kütüphaneye isim verildi, bir okula isim verildi. Daha önceden sadece bir yurtta isimdi. İşte bunun gibi çok fazla değerimiz var. Bunları ortaya çıkarmamız lazım.
Her gittiğimiz yerde soruyoruz. Sizin bizi yönlendirmek istediğiniz veya işte üniversite